Merhaba değerli dostlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. İyi dinlemeler. Benim adım Mehmet. 40 yaşında iki çocuk sahibi bir adamım. Babam vefat etmeden önce bana el verdi. O zamandan beri havas ve hüddam ilmiyle ilgileniyorum. Aslında babam bana el vermeyecekti ama zamanında babamdan dolayı birçok musallat yaşadım. İfritleri ilk o zaman görmeye başladım. Onları gördüğümde hiç korkmuyordum. Bunu fark eden babam bir gün beni karşısına alıp onlardan neden korkmadığımı sordu. Ben ise bilmiyorum dedim. Babam kafasını ön tarafa eğip gözlerini kapatıp bir şeyler mırıldanıyordu. Sanki görünmeyen birileriyle konuşuyor gibiydi. Daha sonra kafasını kaldırıp bende hüddam kanı olduğunu, bana el vermek zorunda olduğunu söyledi. İşte ne olduysa o zamandan sonra olmaya başladı. O zamandan bu zamana havas ilmiyle ilgileniyorum. Babamın bana nasıl el verdiğiyle alakalı konulardan bahsetmek istemiyorum. O yüzden direkt yaşadığım olayları anlatmak istiyorum size. Babam vefat ettikten sonra onun emrinde olan Müslüman cinler yani Azel ve Zerduş benim himayeme girip bana yardım etmeye başladılar. Bir gün Azel yanıma gelip benimle konuşmaya başladı. Buraya şu anda 3 kişinin geldiğini, ağır musallat yaşadıklarını söyledi. Ben ise Azel'e hangi kabile gelmiş, büyü ile mi musallat ile mi gelmiş dedim. Azel ise musallat nedeniyle gelmişler. Gelen kabile ise Marid, cin kabilesi dedi. Gelen kişiler şu an yoldalar. Lakin Marid kabilesinin ifritleri onların buraya geleceklerini bildikleri için şu anda onları durdurup geri döndürmeye çalışıyorlar dedi. Ben ise Azel'e yanına Zerduş'u da alıp onlara yardıma gitmesini, yol boyunca onlarla beraber buraya gelmelerini söyledim. Azel başını sallayıp yok oldu. Ben de o sırada akşam namazımı kılmaya başladım. Kıldıktan sonra da yaklaşık 4 saat Kur'an-ı Kerim okudum. O sırada kapı çalmaya başladı. Ben hemen gidip kapıyı açtım. La ilahe illallah. Bir kadını iki erkek tutmuş zor zapt ediyordu. Kadının gözleri kan çanağı olmuş. Yüzü ve kolları tırnak iziyle doluydu. Kadının arkasında Azel ve Zerduş vardı. Hemen kafamın içinden onlara seslenip kadının bedenine girip bayıltmalarını söyledim. O sırada kadın yere düşüp bayıldı. Erkekler şaşkın bir şekilde birbirlerine bakarken ben onlara kadını yerden kaldırıp hemen eve girmelerini söyledim. Azel ve Zerduş'a ise evi mühürlemelerini, içeriye hiçbir ifrit ve ruhani varlıkları almamalarını söyledim. Kadını yatağa yatırdık, ayılmasını bekledik. Ben bu arada adamlara bakıp hoş geldiniz, benim adım Mehmet dedim.
Adamlardan kısa boylu olan bana bakıp merhaba hocam, ben Ali, arkadaşımın ismi de Faruk dedi. Ben de memnun oldum dedikten sonra Ali bana bakıp hocam kusura bakmazsanız bir şey sormak istiyorum dedi. Ben ise sorabilirsiniz dedim. Ali ise hocam filmlerde gördüğümüz gibi sizin de cinleriniz var mı dedi. Ben ise Ali'ye bakıp ufak bir tebessüm ettim. Bu işlerle uğraşanların yanında eğer adam Müslümansa Müslüman cinler, eğer adam kafirse kafir cinler mutlaka bulunur dedim. O sırada kadın ayılmaya başladı. Ben ise başında dua okuyordum. Kadın iyice kendine geldikten sonra ben ona iyi misin diye sordum. O sırada odaya Azel girip arka odaya gitmem için beni çağırdı. Ben Ali ve Faruk'a bakıp 5 dakikaya geliyorum bekleyin deyip içeriye girdim. Azel bana bakıp efendim yeni bir şey oldu. Musallat nedeniyle gelen cinler kendi alemlerinde kadına büyü yapıp otomatik olarak kendilerini kadına bağlamışlar. Yani iş artık musallattan çıktı dedi. Ben ise büyüyü nereye koymuşlar diye sordum. Azel bana Giresun'daki köylerinde dedelerinden kalan bir ev var. Cinler büyüyü oraya gömmüş dedi. Ben ise kafa sallayıp içeriye girdim. Adamların yanlarına oturdum. Hiç zaman kaybetmeden Faruk'a dönüp sizin Giresun'da dedenizden kalan miras bir eviniz var mı dedim. Adamlar birbirlerine bakıp siz nereden biliyorsunuz dediler. Ben ise şimdi bunun sırası değil, var mı yok mu siz onu söyleyin dedim. Ali ise evet hocam var ama oraya 10 yıldır kimse girmiyor dedi. Ben ise anlatmaya başladım. Bakın oğlum, bu kızımıza cinler ilk başta musallat olmuşlar ama benim musallatı çözeceğimi anlayınca işimizi daha da zorlaştırmak için kendi alemlerinde büyü yapmışlar. Onu da Giresun'daki eve gömmüşler dedim. Ali bana hocam cinler insanlara büyü yapabilir mi ki dedi. Ben ise evet Ali, insanlarda olduğu gibi cinler de büyü yapabilir dedim. Faruk ise hocam peki ne yapacağız dedi. Ben ise yarın olmasını bekleyelim. Yarın ilk işimiz sizin eve gidip büyüyü bozalım. Ama size büyü yapan kabile çok lanet bir kabiledir. Büyüyü bozmak yeterli olmayabilir. Tekrar musallat olabilirler. O yüzden onlarla berzah aleminde anlaşma yapmamız gerekebilir. Aksi halde savaş çıkar dedim. Hadi yatın. Biraz dinlenin. Yol yorgunusunuzdur. Salona yatakları serdikten sonra ben de kendi odama geçtim. Her ihtimale karşı da kapımı kilitledim. Rüyamda ise 3 tane boyları çok uzun olan varlık benim yanıma yaklaştılar. Lakin ben hareket edemiyordum. Yanıma yaklaştıktan sonra içlerinden birisi çıkıp bana baktı. Dedi ki Bu işin peşini bırak, seni ilgilendirmiyor. Eğer bu işin peşini bırakmazsan bütün kabilem sana musallat olur. Hepimizle baş edemeyeceğini sen de çok iyi biliyorsun dedi. Ben ise bizim gücümüz bize yeter elhamdülillah. Asıl siz bu bedeni bırakmazsanız sizi yakarım dedim. Varlık ise pis pis gülüp karar senin, eğer bırakmazsan olacaklardan biz sorumlu değiliz dediler. Ben o anda uykumdan uyandım. Saate baktığımda 10 olmuştu. Normalde saat 8 olunca ayaktaydım ama bu sefer biraz geç uyandım. Üzerimde anlamsız bir şekilde yorgunluk vardı. O sırada telefonum çalmaya başladı. Telefonuma baktığımda arayan eşim Selda'ydı. Telefonu açtıktan sonra Selda bana bir haftaya geleceğini, annesinin hastalandığını söyledi. Ben ise tamam, Allah'a emanet ol deyip telefonu kapattım. Selda ve iki çocuğum bir ay önce annesinin ve babasının yanına gitmişlerdi. Neyse, ben yataktan doğrulduktan sonra içeriye geçtim. Ali ve Faruk çoktan uyanmıştı. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra yanlarına geçtim. Ali bana bakıp günaydın hocam dedi. Ben de günaydın dedikten sonra iyice dinlendiniz mi diye sordum. Çünkü bugün çok zor bir gün olacak dedim. Faruk bana bakıp hocam zaten bizim her şeyimiz hazır. Siz de hazırlanın, isterseniz hemen çıkalım dedi. Ben ise tamam, siz dışarıya çıkın ben geliyorum dedim. O sırada musallata uğrayan kadın da hazırlanıp çıktı. Ben arka odaya geçip hazırlanırken yanımda Zerduş belirdi. Bana bakıp almam gereken malzemeleri söyledi. Ben tek tek hepsini çantama koyduktan sonra montumu alıp evden çıktım. Faruk o sırada evin önüne arabayı yanaştırdı. Ben çantalarımı arabanın bagajına koyduktan sonra arabaya geçtim. Ordu'yla Giresun arası çok olmadığı için yaklaşık bir saate orada oluruz diye tahmin ediyordum. Yaklaşık 45 dakika sonra bir bağ evinin önüne geldik. Faruk arabayı yanaştırdıktan sonra bana bakıp hocam ev burası dedi. Ben ise evi biraz süzdüm. Etrafında onlarca ifrit vardı. Bazısı büyüyü koruyor, bazısı evin etrafında dolaşıyordu. O sırada yanımda beni korumak için Azel ve Zerduş belirdi. Hepimiz bagajdan bir şeyler yüklendikten sonra eve doğru yürümeye başladık. Benim göz perdem açık olduğu için büyünün yerini şu an görebiliyordum. Ama hiç çaktırmadan yürümeye devam ettik. Ali evin kapısını açtı. Azel ve Zerduş'a dönüp içimden evi korumaya almalarını söyledim. İçerisi çok kötü kokuyordu. Hemen evin camlarını açtık. 2 saat boyunca evi temizledik. Musallata uğrayan kadın her ne kadar büyünün etkisinde olsa da cinler ve ifritler içeriye girmediği için kadına bu evde zarar vermeleri mümkün değildi. Evin temizliği bittikten sonra öğlen saat 1 olmuştu. Hepimiz salona geçip oturduktan sonra Faruk bana bakıp Hocam şimdi ne yapacağız dedi. Ben ise akşam olmasını beklememiz gerek. Akşam ezanı okunduktan sonra büyüyü yerinden çıkartıp bozmamız gerekiyor. Lakin bu yetmez. Berzah aleminde anlaşma yapmamız gerekecek. Dediğim gibi eğer anlaşmayı kabul etmezlerse savaş çıkabilir dedim. Faruk ise peki hocam deyip konuyu kapattı. O sırada Azel yanıma geldi. Bana efendim Zerduş ile beni padişahımız Mürre çağırıyor. Yanınıza ancak yarın gelebiliriz. Eğer çok acil bir şey olursa bizim yerimize yanınıza Gaffar gelecek dedi. Ben ise tamam Allah'a emanet olun dedikten sonra Azel birdenbire yok oldu. Saate baktığımda akşam 5 olmuştu. Evde biraz daha vakit geçirdikten sonra hava bayağı bir karardı. Akşam 9 olmuştu. Ben evin salonuna geçip Faruk ve Ali'ye vakit geldi. Şimdi büyüyü bozmamız gerekecek dedim. Ali ise bana bakıp büyüyü nasıl bozacağız diye sordu. Ben ise Ali'ye büyüyü cinler yaptığı için büyüyü yerinden çıkaracak varlığın da cin olması gerekiyor dedim. Büyüyü bulduktan sonra benim yardımcılarımdan bir tanesi bize yardım etmek için buraya gelecek. O zaman Allah'ın izniyle büyüyü bozacağız dedim. Faruk'a dönüp kilerden kazma ve küreği alıp yanımıza gelmesini söyledim. Kazma ve küreği alıp yanımıza geldi. Dua okuyarak evden çıktık. Musallata uğrayan kadın o sırada evden çıkıp evin arkasında bulunan ormana doğru koşmaya başladı. Faruk ise hemen onun peşinden koşmaya başladı. Sadece ev korumalı olduğundan dolayı dışarıdaki ifritler kadına vesvese verip ormanlığa çektiler. Bunu akıl edemediğim için kendimi suçlu hissediyordum. Yaklaşık 15 dakika sonra Faruk döndü. Koşarak yanımıza geldi. Telaşlı bir şekilde kadını bulamadığını söyledi. Bir köşeye geçip ellerini başının arasına alarak ağlamaya başladı. Ben o sırada hemen büyünün olduğu yere tuz ile bir çember çizip güvenliğe aldım. Büyüyü korumaya aldıktan sonra ayrıyeten kendi etrafımıza da tuz ile koruma çemberi çizdim. O anda çemberin etrafı marit ifritleriyle doldu. Çemberi geçemedikleri için çemberin dışından bize bakıyorlardı. Aralarından en kısa boylu ve en korkuncu bana bakarak "Bak Ademoğlu, bizim seninle hiçbir derdimiz yok. Eğer onların arasında sen de kaynamak istemiyorsan buradan defol git. Eğer gitmezsen senin de halin pek yaman olur" dedi. Ben ise varlığa bakıp Allah'ın laneti senin ve kabilenin üzerine olsun. Ben bu işe girerken sizin soyunuzu kurutmaya yemin ettim. Yüce Allah'a yemin olsun ki ikimizden biri ölmeden bu davadan vazgeçmeyeceğim dedim. İfrit ise kime güveniyorsun da bu kadar ileri gidiyorsun? Biz senden daha güçlüyüz dedi. Ben ise ben sadece Allah'a güveniyorum dedim. İfrit söylediklerime kızmış olacak ki çemberi bozup üzerime doğru yürümeye başladı. Tam beni yakalayacakken yer öyle bir sallandı ki karşımızda ifrit hariç herkes yere serildi. Karşımızda Azel, Zerduş ve onun arkasında binlerce Müslüman dostumuz vardı. O sırada Azel ile karşı taraftaki Marit reisi göz göze gelmişlerdi. Azel onun yanına gidip benim bile bilmediğim bir dilde konuşmaya başladılar. İkisinin de sesleri gitgide yükseliyordu. Lakin Faruk ve Ali onları görmediğinden dolayı etrafa boş boş bakıyorlardı. O sırada sesler daha da yükseldi. Ardından Azel bağırmaya başladı. Karşıdaki Marit reisi de bağırınca iki ordu birbirine girdi. Ortalık bir anda kan gölüne döndü. Azel ve Zerduş öyle bir saldırıyordu ki önüne geleni ikiye bölüp öldürüyordu. Yaklaşık 3 saat süren savaşın ardından burada bulunan bütün maritleri öldürdüler. Azel ve Zerduş beni gördükten sonra yanıma geldiler. Ama bu sefer yanlarında Gaffar'ı da getirmişlerdi. Azel bana bakıp, "Efendim, burada bulunan bütün maritleri temizledik. Ama musallata uğrayan kadını kendi alemlerine aldılar. Kadın şu anda rüya gördüğünü zannediyor" dedi. Ben ise ne yapabileceğimizi sordum. Azel ise bu saatten sonra anlaşma yapmak çok zor. Ancak Efendimiz Mürre ile Marit kabilesinin padişahı yani Zarit bin Cebir anlaşma yapabilirler. Bu sayede hem Marit cinleri hem de Nüsaybin cinleri bu anlaşmaya uyar. Lakin Marit kabilesine güven olmayacağı için tedbiri elden bırakmamak lazım dedi. Ben ise Azel'e tamam dedim. Biz büyüyü bozalım. Sen ise yanına Zerduş'u alıp Efendimiz Mürre'nin yanına gidin. Olan biteni anlatıp anlaşma yapılabilir miymiş onu sorun dedim. Azel ve Zerduş ortadan yok oldu. Gaffer ise benim yanıma gelip ne olur ne olmaz diye beni koruyordu. Ben Ali ve Faruk'un yanına gittiğimde sordukları ilk şey musallata uğrayan kadın kurtulacak mı dediler. Ben ise inşallah Burcu'yu kurtaracağız dedim. Faruk ise hocam ben de bir şey sormak istiyorum. Siz az önce kendi kendinize sanki karşınızda biri varmış gibi konuşuyordunuz dedi. Ben ise hayır, kendi kendime konuşmuyordum. Size bunları şimdi anlatamam. Sen hemen kazma küreği getir dedim. Faruk ise duvarın oraya koyduğu kazma ve küreği alıp yanımıza geldi. Benim gösterdiğim yeri kazmaya başladılar. Saat gece 2 olmuştu. Toprağa yaklaşık 1 metre kazdıktan sonra etrafa leş gibi bir koku yayılmaya başladı. Faruk çukurun içinden bize seslenerek hocam burada bir şey var diye bağırmaya başladı. Ben ise bekle geliyorum sakın ona dokunma deyip çukura atladım. Çukurun içinde bir halı vardı. Etrafını biraz daha kazdıktan sonra Faruk ile halıyı yerinden çıkarıp Ali'ye uzattık. Ondan sonra da Ali bizi yukarıya çekti. Ben ilk başta büyü bozmak için okunması gereken bazı duaları okudum. Ondan sonra içimden Gaffar'a seslenip büyünün bütün enerjisini çekmesi gerektiğini söyledim. Gaffar büyünün bütün enerjisini aldıktan sonra ben halıyı yavaş yavaş açmaya başladım. İlk başta at nalları, bağırsaklara geçirilmiş asma kilit, kağıtlara yazılmış ölüm büyüleri vardı.
Biraz daha burayı inceledikten sonra bunun bir halı değil dana postu olduğunu gördüm. İçindeki bütün büyüleri bozmak yaklaşık 3 saatimi aldı. Artık neredeyse hava aydınlanacaktı. Saat sabah 5 oldu. Büyüleri tekrar hayvan postuna sarıp çukurun içine attım. Ama ayrıyeten kağıda İbranice ve Aramice dualar yazıp çukurun içine attım. Ardından da hep beraber çukuru kapattık. O sırada yağmur yağmaya başladı. Hemen eve girdik. Çok yorulduğumuzdan dolayı hemen yatmaya karar verdik. Faruk bana yatacağım yeri gösterdikten sonra o da yatmak için başka bir odaya girdi. Sabah uyandığımızda Faruk ve Ali çoktan kalkmış, kahvaltı hazırlıyorlardı. Kalkıp elimi yüzümü yıkayıp yanlarına gittim. Hep beraber kahvaltıyı hazırladıktan sonra afiyetle kahvaltımızı ettik. Sofrada herkesin yüzü asıktı. Faruk bana bakıp hocam şimdi ne yapacağız dedi. Ben ise ona bu olaylar berzah aleminde çözülecek. Bana boş bir oda lazım dedim. Faruk ise kahvaltı ettikten sonra size boş bir oda göstereceğim dedi. Kahvaltımızı ettikten sonra Faruk beni boş bir odaya götürdü. Burası hocam dedi. Ben odaya girerken Faruk'a dönüp bak Faruk sakın bu odaya girme. Bu işin şakası olmaz dedim. Faruk ise tamam hocam sen merak etme deyip gitti. Ben o sırada odanın içine kaya tuzundan bir çember çizdim. Çemberin içine oturup bazı dualar okumaya başladım. Yaklaşık 15 dakika sonra kendimi boşluğa düşer gibi hissettim. Ardından da aydınlık bir yere geldim. Bu yerde biraz ilerledikten sonra ileride Azel ve Zerduş beni bekliyordu. Hemen yanlarına gittim. Efendimiz Mürre ile konuştunuz mu diye sordum. Zerduş ise evet efendim, anlaşmayı kabul ettiler. Birazdan anlaşma yapılacak. Marid kabilesinin yetkilileri ve Nusaybin kabilesinin yetkilileri anlaşmaya şahitlik edecek dedi. Ben ise peki anlaşmanın şartları nedir dedim. Zerduş ise bize hiçbir şart sunmadılar. Sadece musallata uğrayan kadını bırakacaklarını söylediler dedi. Ben ise Zerduş'a kesin bu işin içinde bir şeyler var. Bu kadar kolay pes etmeleri mümkün değil. Çok dikkatli olmamız lazım dedim. Azel ise efendim vakit geldi. Şimdi anlaşma yapılacak. Şahitlik edilecek dedi. Azel bizi anlaşma yapılacak yere götürmeye başladı. Etraf gittikçe grileşiyordu. Anlaşma yapılacak yere geldikten sonra İçeriye girdik. İçeride Efendimiz Mürre ve Zarit bin Cebir karşı karşıya duruyorlardı. Zerduş masanın başına geçip Zarit bin Cebir'e anlaşmanızda hiçbir şart koymadan insanoğlunu bırakmayı ve ona bir daha musallat olmamayı kabul ettiniz dedi. Zarit bin Cebir ise Kahkaha atıp gülmeye başladı. Bizim bu kadar kolay pes edeceğimizi mi sandın deyip gülerken kapıdan içeriye binlerce marit girdi. Mürre ise ayağa kalkıp bunun bedelini ağır bir şekilde ödeyeceksin dedi. Zarit bin Cebir ise bu durumda bile halen bize karşı geliyorsun dedi. Mürre ise tedbir kuldan, takdir Allah'tandır dedi. O anda kapıdan içeriye binlerce Müslüman dostumuz girdi. Mürre saldırın diye bağırdı. Müslüman ordusu hem güç olarak hem de sayı olarak çok fazlaydı. Çok şiddetli bir şekilde savaşıyorlardı. Kafirler tek tek ölmeye başladı. Müslüman cinler Allah Allah diye saldırıyordu. En sona Zarit bin Cebir kaldı. Mürre onun yanına gidip onu tuttuğu gibi havaya kaldırdı. Ardından bağırarak musallata uğrayan kadın nerede dedi. Sana son kez soruyorum. Eğer doğru söylemezsen seni de diğerlerinin yanına yollarım dedi. Zarit bin Cebir ise beni öldürmeyin, tamam söyleyeceğim deyip evin arkasındaki ormanlığın içinde bir kulübe var, onun içinde duruyor dedi. Mürre ise eğer bir daha bir Müslümana musallat olursan senin başını gövdenden ayırırım dedi. Ardından da bana bakıp gidip kulübenin içinden onu alın dedi. Ben daha önce Mürre ile hiç yüz yüze konuşmamıştım. Azel yanıma gelip efendim şimdi sizin kendi aleminize dönmeniz gerekiyor. Ali ve Faruk sizi çok merak ettiler dedi. Ben ise tamam gidiyorum. Sen benden önce gidip o evi çembere al dedim. Ardından da duaları okumaya başladım. Kendimi o anda sanki tavandan aşağıya düşer gibi hissettim. Kendimi odanın içinde oturduğum yerde buldum. Hemen çemberi bozup dışarıya çıktım. Faruk ve Ali salonda oturmuş etrafa boş boş bakıyorlardı. Ben onlara Burcu'nun yerini buldum. Hemen gitmemiz lazım dedim. Ali ve Faruk hemen ceketlerini alıp ne olur ne olmaz diye de ellerine tüfeklerini aldılar. Ormanda karşımıza bir hayvan çıkarsa kendimizi korumamız gerekebilirdi. Evden çıktıktan sonra ormana doğru yavaş adımlarla yürümeye başladık. Yaklaşık 20 dakika yürüdükten sonra Faruk bize bakıp kulübeyi gördüm deyip eliyle gösterdi. Hemen kulübeye doğru gittik. Kapı açıktı. İlk başta ben içeriye girdim. Karşımda ve sağ tarafta olmak üzere iki tane oda vardı. Ben sağ odaya baktım. Lakin kimse yoktu. Karşıdaki odaya girdiğimde odanın köşesinde Burcu kafasını elleriyle kapatmış bir yerde oturuyordu. Ben hemen yanına gidip iyi misin diye sordum. Burcu beni görünce korktu. Ardından Ali ve Faruk da odaya girdi. Ben Burcu'yu sakinleştirmeye çalışırken Faruk bize bakıp hadi çıkalım dedi. Kulübeden dışarıya çıktık.
Tekrar eve doğru yürümeye başladık. Yaklaşık yarım saat yürüdükten sonra eve varabildik. Saat sabah 6 olmuştu artık. Eve girdikten sonra Burcu direkt yorgunluktan uyudu. Ben, Faruk ve Ali salona geçtik. İkisi birden bana teşekkür etmeye başladılar. Para vermek istediler ama ben kabul etmedim. Eğer ben sizden para alırsam öbür dünyada babam bana hakkını helal etmez dedim. Ama isterseniz bir fakiri doyurabilirsiniz dedim. Onlar da emriniz olur hocam dediler. Ben ise iyi, ben artık gideyim. Beni evime bırakabilir misiniz diye sordum. Ali ise tabii ki hocam ne demek dedi. Ben hemen valizimi ve çantalarımı topladıktan sonra dışarıya çıktım. Saat 7:30 olmuştu. Hava çok soğuktu. Arabaya bindikten sonra Ali beni nihayet evime bırakmıştı. Allah'a emanet ol dedikten sonra onu uğurladım. Eve girdikten sonra sıcak bir duş alıp yatağıma geçip uyudum. Kalktığımda ise eşim ve çocuklarım memleketten dönmüşlerdi. Bu olayı yaşadıktan sonra aradan bir sene geçti. O zamandan bu zamana hiçbir musallat işine karışmadım. Çünkü bu olay bana fazlasıyla yetmişti. Arada sırada yanıma gelen, benden yardım isteyen insanlar olmuyor değil. Onlara yardım ediyorum ama dediğim gibi benden yardım istenildiği zaman yardım ediyorum. Öteki türlü bu kadar büyük vakayla o günden sonra hiç karşılaşmadım. Allah nasip ederse diğer yaşadığım olayları da sizinle paylaşmak isterim. Siz siz olun, cinlerle, şeytanlarla uğraşmayın. Onlar varlar. Aramızda inanmayanlarınız elbet olabilir. Ama biraz açıp araştırdıktan sonra en kötü şartlarda Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini açıp Cin suresini okurlarsa her şeyi apaçık anlayabilirler. Şimdilik benden bu kadar. Hikayemi dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik değerli dostlar. Yeni hikayede görüşmek üzere. O güne kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.